Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yılın son falı olduğuna inanamıyorum gerçekten. Öncelikle yılın son falından sizlere kocaman selamlar, sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar siz yüreğinizdekine odaklanın. Bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımız diyorum şöyle hep beraber dinleyelim. Tabii ki de arkadaşlar ben kolektifin, bütünün hayrına olsun diye pozitif enerjilerine niyetlendiğim bir açılım olacak yine. Sizler kendi yüreğinizdekine odaklanın diyorum. Şimdi bu akşam tabii ki de arkadaşlar yani herkes sevdikleriyle beraber olacak. Şu saatlerde birbirlerimize gidiyor, geliyor olacağız. Umarım güzel bir yıl geçirelim hep birlikte yine tekrardan sağlıkla inşallah kötü haberler almadığımız. Rabbim sağlık versin bütün herkese, sevdiklerimize sağlıkla sınanmadığımız bir yıl olsun. Başta bu diyorum tabii ki de. Yani şimdi yüreğinizdeki derdiniz nedir bilmiyorum ama niyetlenin ve bu yıl size güzelliklerle o dileklerinizi gerçekleştirsin inşallah diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda. Uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebiliriz diyorum arkadaşlar. Bol nazarlı, yılın son nazarlı falına bakıyorum. Ne diyorsunuz? Her şey güzel olsun inşallah. Şimdi burada tepe taklak olmuşsunuz. İki kişisiniz. Bağlarınız bir, akraba olabilirsiniz, eş olabilirsiniz. Evlat belki de kan bağı, can bağı var burada bilmem. Ama bu işin altında bir çuval gibi gördüğüm bir para demektir bu. Maddiyatla alakalı bir sıkıntının bir ucundan siz tutmuş, bir ucundan eşiniz tutmuş ya da patronunuz bir şekilde parayla ilgili bir konunun ne olacağını bekliyorsunuz. Yani bilinçaltınızda burada parasal bir beklenti var diyor. Yaptıklarınızdan ve aştıklarınızdan sebep aslında sıkıntılı günleri geride bırakmanın vermiş olduğu bir dedikodu bile değil, nazara doğru ilerleme ihtimali yüksek bir açılım bu. Felak, Nas, İnşirah surelerini ara ara evinizde okuyun. Bir sirkeli, yani sirkeli bir suya okuyabilirsiniz ve bu sirkeli suyu da evinizde, odanızda, işte eşyanıza sıçratın, silin, toz alın ya da yerlerinizi o şekilde silebilirsiniz. Şifa göreceksinizdir. Bir de evinizde ada çayı tütsülediğiniz zamanlarınız olsun. Ne zaman içinizin, evinizin enerjisinin negatif olduğunu hissederseniz bunu aralıklarla da yapabilirsiniz zaten. Yapanlara şifalar olsun inşallah.
Şimdi burada konuşmalar sizin yapabilecek olduklarınızın üstesinden gelebildiklerinizin sebebi olduğunu söylemiş. Zaten imza atılmış aslında. %90 oranında şekillenmiş taslak var, öyle söyleyeyim size. Bol konuşmalar bu taslakla alakalı. Bak nasıl da çözdü, nasıl da halletti dercesine aslında konuşmalarınız var. Yaklaşık 15 gün önce son aslında atılacak olan imzalar konuşulmuş ya da görüşülmüş. Yani diyebiliriz ki biz Aralık ayının ortasında sizin yapmış olduğunuz bir hamle zaten insanların konuşmaya devam etmesini ya da zaten aslında sizinle alakalı olayları netleştirdiği için de içinizin rahatlamasını sağlamış. Yaklaşık 15 gündür sakin bir bekleyiş var. Üstü kapatılmış bir anahtar görüyorum. Bu anahtarın anlamı arkadaşlar bir şeyi çözmek üzere olduğunuz anlamına geliyor. Etrafınızda kişiler var ama çok güveniyorsunuz da diyemeyeceğim. Yani aslında şöyle gibi görünmekte. Çevrenizdeki insanlarla siz bu olayı ne kadar aşabileceğinizin idrakındasınız. Bu da şu anlama gelir. Ya ben zaten onlardan 3 lira beklemiyorum ki ya. 2 lira verseler, 1 lira verseler kafi, ben kendime güveniyorum dediğiniz bir yıla merhaba diyeceksiniz aslında. Zaten top da imza da işte sizdeymiş ve siz bunu netleştirmiş olacaksınız diyor. Şimdi kademe kademe özellikle konuşmalarınız var. Şey gibi olmuş, çocukla şunu hallettik, eşle de bu durumu konuyu. Ha işte şey gibi, temizlik yapan kadınların oturma odası tamam, şimdi mutfağa geçtim, mutfak bitti tamam falan deyip böyle hani sanki kademe kademe, kısım kısım, bölüm bölüm bir şeyleri yapmışsınız gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Temizliğe temizliğe gidiyorsunuz, doğru. Yani ben çok net sıkıntı göremiyorum, söyleyeyim. Ha ne var? Sıkıntıdan kastım iç sıkıntısı var. Muhatap olduğunuz kişilerle alakalı konuşma sıkıntısı var. Bir şeyleri düzene oturtmaya çalışmışsınız. Yüz yuvarlak bir yüzün güldüğünü görüyorum. Kelmiş gibi bu insan. Ya dazlak kafalı bir insan bu. Ya da böyle hani yüz yuvarlak ya. Ama çok net gülüyor size doğru. Bu da size ya haber getireceği anlamına gelir. Ya da siz bile olabilirsiniz tabii, şimdi bilemiyorum. Eşiniz belki, belki evladınız. Tam bir yuvarlak olarak çıkmış. Hani herkesin böyle olmuyor arkadaşlar tabii ki de. Hani işte kalın dudaklı, gür saçlı, tepeden toplar falan gibi. İşte geniş kalçalı, bu yuvarlak yüzlü, yuvarlak kafalı.
Dazlak olma ihtimali yüksek, kel gibi çıkmış. Bir insanın size doğru güldüğünü görüyorum. Yani bu da size müjdeli haber getiren kişi midir? Yoksa bizzat zaten hani nur yüzlü dersin böyle kişiyi görünce. Öyle bir insan olabilirsiniz siz de yüzünüz itibariyle. Böyle bir simanın güldüğünü net görüyorum. Bu gülmek hani oh canıma değsin sen neler yaşıyorsun bak benim de canıma değiyor gülmesi değil. Yani haset fesat bir gülmeden ziyade oh be müjdeli olsun gülmesiymiş gibi çıkmış. O yüzden ocağın 20'si olmaz bile, ben size söyleyeyim. Siz ayın 10'una kadar hatta güleceksiniz. Yüzler gülüyor maşallah dedi burası bana, öyle diyeyim size. Hiç içinizi sıkmayın, daraltmayın. Haber nasıl gelecek? Evet, sen bir ocağa taşımışsın bunu ama haber yüzünü güldürür. Ya gözlerim var dediğim gibi ama yine bakın özellikle Şubat'ın 20'sinde mesela aldığın haberler var Ocak ayı sonuna kadar. Yapmış olduğun mücadelenin karşılığını alacağın, çok refah erdiğin bir Şubat ayıymış gibi çıkmış. Tertemiz bir Şubat sizi bekliyor desem olur gerçekten. Çünkü çok net bir şekilde şöyle bir şey var arkadaşlar. Her şeyden önce Şubat rahatlamışlık vermiş. Oh be çekiyorsunuz vermiş. Şimdi dileklerinizle alakalı Ocak sonuna kadar netleşir. Onu söyleyeyim. Hele imzalar onuna kadar netleşir. Şubat ayında böyle hani artık rayına oturmuşluk vardır ya, öyle bir sisteminiz olacak. Yani yeni iş yeriniz vardı, yeni işe başladınız ya da müdür oldunuz, amir oldunuz. Evet ama siz burayı özellikle Ocak ayının sonuna kadar rahatlamış olacaksınız. Yani sisteme oturtmuşsunuz da Şubat sanki yıllardır köklüymüşsünüz zaten gibi. Düzeniniz yıllardır varmış gibi çıkmış burada. İki insan birbirine sarılmış öpüyor. Yani ister buna aşk var deyin arkadaşlar, ister buna sevda var deyin. İsterseniz yepyeni bir ilişkiye başladım ya da zaten evliyim ya ben, düzene soktuk inşallah diye değerlendirebilirsiniz diyorum. Çok net bir şekilde hem de diyorum bunu. Şimdi Şubat'ın sonunda bayağı bir Kur'an okutmak gibi görseller var burada ya. Siz böyle adak dilediniz mi acaba? Hani ben belki şeye gideyim, Ümre'ye gideyim. Belki Ümre haberi mi gelecek acaba dedim yani. Çok net Kur'an'la alakalı bir yazı. Mevlüt okutacağım. Hani 40 Yasin niyetledim ben. Şu işe başlayayım, düzenimi de oturtturayım, şu kadar maaşı alırsam, çocuğum olursa, şu hastalıktan arınırsam falan, annemle şunu yaparsak, şu miras olursa dediğiniz dileğinizin, yani bayağı mevlüt var burada. Şubat sonu bir mevlüt okutacaksınız, düşüyor. Mevlüt okutmak düşüyor. Dilek adadınızda hani artık okut mu diyor, kes mi diyor kurbanı bilemedim. Ama yani önünüzde var, bilginiz olsun.
Arkadaşlar Şubat'tan sonra nasıl bir Mart olur biliyor musunuz? Sanki şurada geçirdiğiniz Ekim, Kasım hiç sıkıntınız yokmuşçasına, hiç probleminiz kalmamışçasına. Hadi inşallah 2024 diyorum. Bayağı yüreğine su serpmiş de gelmiş gibi. Yani akıp gitmiş gibi o nazar dediğim söz, göz dediğim, bak geçmişten getirdiğin sıkıntının öyle de güzel bir akıttın ki maşallah. Arkadaşlar ben sizi partner görüyorum. Ben hayatınızda güzelliklerin artık kapınızı çalacak olduğunu söyleyebilirim. Çok net sınırları belli, halkasını belirlemiş. Dost kaybetmeyeceğim, düşman da edinmeyeceğim koruma kalkanınızı oluşturmuşsunuz. Şimdi ters duran insanlar var. 1, 2, 3 kişi Y harfindeki bir insanın gazına geldik de sana bunu bunu yaptık dermiş gibi çıkmışlar. Özellikle kariyer evinizle alakalı müthiş derecede bir aydınlanma, rahatlama, bolluk, bereket, ödeme ya da işte istediğiniz hayale kavuşma enerjisi var. Bakın aşk tarafına iki kişi köklüsünüz. Bakın gayet net kökünüzün üstündesiniz. Güzel bir anahtar meselesi çözülmüş. Çok net evinizin içerisinde bir bereket söz konusu. Hayatınızın rahatlayacağı ay dilimi Mart sonrası. Mart'tan sonra özellikle bu yaz, bu Eylül, Ekim için bebekse doğar, evlilikse olur, istemeye söze nişana gidilebilir. Kızınızı istemeye gelecekleri ay dilimi Eylül, Ekim olur. Yani ben size bu senenin sonunda net düğün var, kalabalık var diyebilirim. Zaten derseniz ki yok canım biz evliyiz yani siz ne diyorsunuz? Derim ki size, sizin bu sene Eylül'le alakalı çok güzel bir dileğiniz gerçekleşecek. Burada köklenmiş iki kişinin sorunlarını geride bıraktığı, önünün aydınlık olduğunu görüyorum. Buradaki dilek bu bir hayal, bu bir umut. Bu sizin aslında hayalini kurduğunuz ev, işte hayalini kurduğunuz yaşam. Bunu da özellikle bu kadar temizde ve ileriki vadede vermiş ki. Diyeceksiniz ki Buket Hanım Aralık ayındayız, seneye Eylül'ü mü söylediniz? Bu sizin zaten şey yapmış olduğunuz bir şey, yanlış yorumlanmasın. Bu sene şöyle şöyle olursa şu sene bunu bunu yaparım dediğiniz bir şeymiş gibi. Dileğinizmiş gibi. Dubleks dairede oturuyordunuz, tripleks almak istediniz ama alırsınızmış gibi, yani öyle diyelim ona. Bir dileğinizin gerçek olacağının net müjdesini vermiş. Zaten siz de hani Eylül'den önce almam, Ekim'den önce bakmam dediğiniz bir dilek o yani. Kendi vadesini kendi belirlemiş diyor. Kimisi için Eylül'dür, kimisi için Mayıs'tır, kimisi için Ekim'dir o, bilmiyorum ama bu seneye koyduğun hedefin kesinlikle önü açık veriyor mesaj olarak yani.
Daha ne olsun arkadaşlar ya. Maşallah özellikle evlilik hayatınızla alakalı dileklerinizin gerçek olacağı bir yıl. Bereketinizin olduğu bir yıl. Sıkıntılarınızı geride bırakacağınızı müjdeledi. Daha da bir şey demeyeceğim. Kartlarımı seçiyorum. Bu iş hayatınızla alakalı seçtiğim bir kart. Bir erkekten güzel bir destek ya da zaten sen ta kendisisin. Yani oturmuşsun koltuğuna ve artık işte hak ettiğin güzellikleri yaşıyorsun. Bu evinizin içindeki sıkıntılarla alakalı süreciniz. Ticari bir hak, hukuk, parasal bir aldı verdi. Güzel destekler sonrasında anlaşma, uzlaşma veriyor yüreğinizin tam ortasına. Şimdi burası da aşk hayatınızla alakalı olarak çektiğim kart oldu. Daha ne desin? Yılın son kartı harikadır. Üremedir, çoğalmadır, büyümedir, berekettir, bolluktur, aşktır, sevgidir. Hayatınızın hayallerinizi yaşayacağınız güzel, doğru, verimli bir sürece girdiğinizin müjdesini verdi. Ben burada bir evli çift gördüm. Bu çiftin de dileklerini gerçekleştireceğini gördüm. İnşallah da herkes güzellikler yaşasın. Bu yılda gönlünden geçirdiklerine kavuşsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Senenin son açılımı arkadaşlar. Herkes güzel şeyler yaşasın inşallah. Seneye görüşürüz esprisi tabii ki de yapmayacağım ama şurada saatler sonra yeni bir bakımla yine neticede Allah izin verdiği takdirde daha nice bakımlarda da görüşeceğiz gibi. Rabbim izin versin, yeter ki şu yaşadıklarımızı, sıkıntılarımızı aşalım. Hepimiz için diyorum arkadaşlar. Gönlünüzden geçirdiğiniz güzelliklere kavuşacağınız bir sene olsun. 2023 üzenleri çoktur. Beni üzenlerdendi açıkçası. Sağlıkla da çok sevdiklerimden endişelendiğim sıkıntılı süreçlerimiz de oldu. O yüzden diyorum Rabbim hayırlısını hayırlı zamanda verecektir. Bizim için aslında doğru olan doğru zamanda gelecek. Acele etmeyelim, kabul edelim, akışta kalalım diyorum ki bize her zaman kötülükleri dokunan kişilere de bedduadan ziyade enerjimizi pozitife, aslında ilahi adalete teslim ederek yarınlarımızı umutla bekleyelim. Umutsuzluk olmasın hayatımızda, depresyon sebebi olabiliyor. Sağlığımızla sınandığımız zaman ise diğer dertlerimizin hiçbir anlamı kalmayabiliyor. O sebeple ben diyorum ki arkadaşlar, sağlığınız yerindeyse lütfen şükürler olsun deme sebebimizin aslında o olduğunu unutmayın diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Her zaman söylüyorum. Sabah akşam devam ettim. Bu kadar zamandır sayenizde ve enerjinizde. Sizinle beslendiğim bir yıl daha atlattım. Gönlünüze göre olsun her şey. Yeni yılda bize güzellikler getirsin diyorum. Ve de tabii ki de en başta sağlık olsun inşallah. Gerisini hallederiz. Daha öncekilerin de üstesinden biz geldik. Unutmayın, ne kadar güçlü olduğunuzu hatırlamaya ihtiyacınız var sadece. Şimdi ayaklanma zamanı. Yeni yıl bize her hak ettiğimiz güzellikleri tek tek sunsun. Hem de en kısa zamanda, yılın ilk zamanları mümkünse umudumuz artsın. Şöyle bir toparlanalım, kendimize gelelim diyorum.
Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar görüşmek üzere. Güzel bir sene oldu. Yine güzel bir sene olsun hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.